Cübbeli Ahmet, Peygamber Efendimiz kabrinde yer içer, hanımlarıyla birlikte olur demiş. Yani bu adamın dini bozmadığı gün az. Bir bid'at söylemediği gün az. Her gün söylemiyorsa haftada bir illa bir şey uyduracak. Sen bunu neye göre söylüyorsun? Delilini göster bakalım. Peygamberimiz öyle bizim gibi yiyip içiyor, hanımıyla birlikte oluyor. Göster hangi ayette, hangi hadiste geçiyor. Şehitlerle ilgili inde rabbihim yurzakun var. Yani Rableri katında rızıklanırlar. Bu rızık Rabbin verdiği o aleme ait bir rızık. Bu dünyanın rızkı değil. Öyle elma armut değil yani. Eş değil. Hanımıyla beraber olma tarzında bir rızıklandırılma değil. Nasıl bir rızıktır onu bilemeyiz. Manevidir. Maddi rızık ahirette verilecek. Cennete. Ama kabirdeki rızıklandırılma hadisesi, onun keyfiyeti bizce meçhuldür. Yani nasıl bir rızıklandırılma? Şehit olursan mezarda anlarsın nasıl bir rızıklandırılma olduğunu. Yoksa bu konuda bilgi yok ve hanımıyla birlikte olma falan böyle bir bilgi de yok. Bu gaybi bir mesele değil midir? Yani Peygamberimiz yemek yiyor mu? Bizim gibi yemek mi yiyor şu anda? Hanımıyla birlikte oluyor mu olmuyor mu? Bu gayb değil midir? Gaybla ilgili nas olmadan konuşamazsın. Ya ayet ya hadis olacak. Çünkü gaybdır, bilemeyiz. Yani gaybla ilgili konularda içtihat mümkün değil. Cennet şöyle mi şöyle mi? Nas varsa konuşabilirsin. Tahminde bulunamazsın. Şehitler şöyle mi rızıklanıyor böyle mi? Nas varsa konuşabilirsin. Böyle bir nas yok. Varsa göster. Uydurma. Dini bozmayı bırak. Dinin başına bela mısın sen? Bugüne kadar uydurduklarının haddi hesabı yok. Ne bir, ne iki, ne üç, ne beş. Uydurma uydurma şeyleri hadis diye söylüyor. Göster kaynağını. Hadis kitapları elimizde. Göster. Uydurma. Bu gayiptir. Gayıpla ilgili kafana göre konuşamazsın. Nas'a dayanmamız lazım. Varsa göster.